Hoş geldiniz. Karşımda OPPO Reno 14 FS 5G var ve bu videoda akıllı telefonda DPI ayarlarını nasıl değiştireceğinizi göstereceğim. Bunu yapmak için öncelikle ayarları açmanız gerekmektedir. Ayarlarda ekran ve parlaklık seçeneğini bulup seçin ve ardından bu iki önemli ayarı görene kadar yavaşça aşağı kaydırın. İlki yazı tipi, burada bu kaydırıcıyı hareket ettirerek yazı tipi boyutunu küçükten ortaya ve büyüğe değiştirebilirsiniz. Mevcut yazı tiplerinden birini seçebilir veya bu sekmede daha fazlası için kaydırabilirsiniz. Alt kaydırıcıyı hareket ettirerek yazı tipi kalınlığını değiştirebilir ve daireyi sağa kaydırırsanız uyarlanabilir yazı tipi kalınlığını kullanabilirsiniz. Ardından yeni ayarları uygulamak için uygulaya tıklayın. Ekran boyutu için ise bu menüye girmeniz ve ardından büyük, standart ve küçük ekran boyutları arasında birini seçmeniz yeterlidir. Bu menüden çıktığınızda değişiklikler otomatik olarak uygulanacaktır ve telefonunuzda DPI'yi bu şekilde değiştirirsiniz. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı düşünebilirsiniz. Aşağıya bir beğeni bırakın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.